Değil, çok aşağıdan değil, göz kararı 2 milimden batışımı yapıyorum ve iğnemi böyle tutuyorum arkadaşlar. Elimi alıştırıyorum çünkü kıvırma için de bizim için önemli o. İğnemi oluklu kısmına kadar itiyorum. Soldan sağa doğru çift dolama yapıyorum. Soldan sağa doğru unutursanız bakın elimi tuttuğum için bir badem şeklinde var. Bademin dibinden tepesine doğru dediğimde de aklıma gelmiş oluyor. Karşıya doğru çekip düğüm haline aldıktan sonra iki parmağımın arasında sıkıyorum. Mesafe verdim, göz kararı. Bu yaklaşık 2 milim kadar. Soldan sağa doğru dolayıp karşıya doğru boşta çekiyorum. Düğüm haline aldıktan sonra iki parmağımın arasında sıkıyorum. Soldan sağa doğru. İplikleri herhangi bir yere sıkıştırmayın. Arkada serbest kalsın.
Tövbe estağfurullah. Devam etsene.
Onun şeyini öğreneceğim. Eklemeyi öğreneceğim.
Devam edin. Oraya denk geldiğimde göstereceğim ben eklemeyi size.
Bitti onun. Evet. Ha, yok hocayla bitti dedim. Ne kadar kısa yapmışsın. Gene kısa yapma. Bu kadar kısa da yapma ya.
Öyle yapacağım. Eklemeyi öğreneceğim.
Zürafalarımızı bu şekilde özellikle karşıya doğru dik çekmeye dikkat edin arkadaşlar. Zürafaların duruşları çok düzgün durur. Şöyle şu şekilde zürafalarımız.